Kanka bir şey soracağım.
Kanka bir
U dönüşü ne demek?
Taksi lazımdır abi.
Kaldır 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 kaldır.
Çok mutlular.
Poz geldi. Poz geldi. Poz geldi.
Sanma pişman değilim. Bye bye.
Dudaklarım böyle de. Polis beni dövdü.
Susun, araba çarpıyor.
Merhaba arkadaşlar.
Her şey koymuşum zaten.
Çeşme vlog.
Evet şey biz
Geber.
Diyorsun Zeynep. Arkadaşlar herkes bizden korktuğu için dört tane kız olarak bizden herkes korktuğu için
Herkes bize yol veriyor.
Herkese ki lütfen bana
Yeter ki geçin, dünya kıyamet kopar.
Herkes bize yol veriyor. Bunda birazcık haklılık payı da var.
Hayır, çok güzel sürüyormuş.
Hayır, yol veriyor.
O yüzden Bana yol vermişler.
İnsanlar bize yol veriyor.
Evet, arkadaki taksici benden o kadar nefret ediyor ki. <laughs> Durun, çok korkuyorum, teyzeye çarparım ha.
Teyze!
Aptal! Camın açık. Duymadı duymuyor ki. Aptal. İşte babamın en korktuğu şey bu. Sizin yüzünüzden teyzeye çarpacak.
Bu gitsin.
Çekilin
yoldan, Ferhunde geliyor. <laughs> Süper bir şey ya. Benim de arabam var artık.
Ey Tanrım sana. Bilir miyim buna ben? Yardım et, çıkar onu al aklımdan lütfen. Neden bu kadar mutsuzsunuz? Aptallar! Ay, Zeynep!
Why are you sad? Shake that fucking ass. Shake it!
Asla su içemezsin. Tükürük yok.
Çok su içiyor. Bakıyor, çekilin yoldan, bir bela geliyor.
Bas gaza aşkım, bas gaza.
Kim tutar? Banyo yapıyor. Polonya da benim banyo.
Utanmıyor gözlerimin içine bakarken.
Şu anda tüm operatörlerimiz arayan diğer hemşehrilerimizle görüşme yapmaktadır. Siz bekleyenler arasında ikinci sıradasınız.
Efendim daha az var.
Hemen gitmek istiyorum.
Biraz daha yap.
Hemşehrilerimize görüşme yapmaktadır. Siz bekleyenler arasında birinci sıradasınız.
Etmiyorlar, çok mutlular.
Zemin çok yakışmamış mı? Sen bir daha çekiyorsun.
Oo, mezeler de harika.
Oo, harika vallahi rakı. Mezeler de harika.
Bu kolayı kim dondurucuya koymadı?
Kanka of, biz hiçbirimiz koymadık. Sular kesildiği için çok korktum.
Ya sen koysaydın o zaman.
Ya ben nereden hatırlayayım ya?
Çekeceğim.
Bu ışık çok güzel bu arada. Aa, çok beğeniyorum.
Yapma pişman değil. Oha, vlog çekin. Vlog çekmeyi unuttuk.
Oha, hiçbir şey çekmedi. Hello arkadaşlar. Zeynep anlatsın.
Flash açayım ya. Hiçbir şey görünmüyor.
Yanlışlıkla çok güzel olduk arkadaşlar. Şimdi herkes
Oha evet, arka kameradan kombin.
Of, ışık nasıl tutacağım?
Dur hallettim. Arkadaşlar işte şimdi kombin şov.
Kombin şov.
Herkes birbirini giyiyor yani. Herkes birbirini giyiyor.
Ben her zamanki kıyafetlerimi
Beni de çek.
Evet seni de göster. Ay çok zor.
Asıl Zeynep'e bakın abi şimdi. Ver şunu bana.
Ben de Seda'yım. Seda almak harika bir şeymiş.
Seda almak harika bir şeymiş.
Orada köşede bekliyor en öne oturabilmek için.
Aferin ya.
Bu şeytandan kaçmak için.
Arkadaşlar park etmek çok zor. Çok zor park etmek. Evet. Tamam, çok karışıyor. Çok güzel oldu. Dur. Dur. Oha, mükemmel.
Adam son dakikada bize acıyıp Allah'tan çıkmak istedi.
Çok korktum.
Siz giderken ben adamla yüzlerce kez adama teşekkür ettim falan yalvardım.
Abi. Abi hayatımı kurtardı.
Hep böyle iyiliği olsun diye.
Dedi ki küçük kız sen buraya asla giremezsin.
Kanka tam girdik oturacaktım ve çıkamayacaktık bile.
Çünkü onun da kızları var ya.
Çünkü şeyden anladı kanka, ben dışarıda böyleydim.
Ve ben adama diyorum ki çok dua etmiştim gelmedi için.
Çok zor. Çok iyi bir adamdı. Şimdi babamı arayıp her şeyi anlatacağım.
Adam kendini Mehdi.
Evet ve iğne takmama izin vermediğiniz için kafam böyle şapada şupada bir oyunum açık.
Evet ya, ne iğnesi ya bu devirde. Bu devirde yine mi takıldı? Oha, arabanın anahtarı.
Şeriatı yeteri kadar getiremiyorum. Yeteri kadar kapalı değilim. İnsanlara rahatsızlık veremiyor gibi hissediyorum. Ama
İnşallah biri bana çatar şöyle. Dur sen dur. Bana illaki biri bir şey diyecek, onu bekliyorum.
Bas geldi. Bas geldi. Bas geldi.
Ben de telefon alayım bu yaz, dua edin. Bıktım artık, telefon almak istiyorum.
Alacağız zaten, sus be.
Alacağız
Bu <laughs> bu kız da bak sen. Bu kız da baksın. <laughs>
Poz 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 poz.
Post attım, post attı.
Su için güzel kadınlar.
Bas geldi, bas geldi, bas geldi, bas geldi, bas
Post geldi, post geldi.
Her çiçeğin suya ihtiyacı vardır. Bakın biz bütün suyu içtik.
Kafamdan aşağı dök.
Ben hep su içiyorum o yüzden.
Ve çiçek açtık.
Ay bizden çok utanıyorlar ha.
Ya sus tamam tamam. Gel. Hayır, biz geri dönmek istemiyoruz. Herkes yürüsün, ben çekiyorum.
Düzgün çek.
Video ya nasıl düzgün çekebilirim? Kapkaranlık zaten. Her şeyden daha karanlık. CK'den daha karanlık. <laughs>
Üşümüyorum elime.
GP gençlik.
Hilal Mami bizi eve geri bırakıyor. Arkadaşlar, Kübra'nın, ay Hilal'in anneannesinin evini öldürdük, mahvettik, mahvettik. Yıktık hepsini ve şimdi kimse hazırlanmıyor. 15 saattir herkes hazırlanmasını bekliyoruz ama kimse hazırlanmıyor. Kübra zar zor hazırlandı. Asla hazırlanmıyordu.
Uzaydan gören bir sürü köksüdüm.
Şimdi bakalım herkes kapalı olan herkesi göstereceğim.
Kapalı değil.
Of, kimse kapalı değilmiş, herkes hala çok açık.
Kapalı değil.
Bay bay. Oh, bu salak kız hazırlanmadı.
Paranın üstüne bunu içeyim mi?
İçme, hastalar ölürsün.
Ölürüm.
Bu kız hala hazırlanıyor. Diğer kız neresi?
Bu ne?
Diğer kız geldi.
Bunu koyayım.
Oha, bütün makyajlarını yapmış.
Gözlerim çok acıyor.
Bunu da koyayım.
Evet, lütfen onu yok et.
Herkes aynaya gelsin yanıma.
Geliyorum hemen.
3,5 saat geçti, kimse gelmiyor. 3,5 saat geçti.
Gitmek istiyorum.
Bay bay. Of, burası netlemiyor.
Ben biz de kalırız.
Burada yaşıyoruz.
Ya deme. Niye sallamıyor?
Ben onun yerine salıyorum.
Adam çok... Panoramik çekiyorum arkadaşlar.
Ben panoramik istemiyorum.
Şaka yaptım. Panoramik değil, sinematik.
Ben bu kullanım sanki hep hayatta blurlanmış gibi, Black Mirror gibi.
Evet bakın küçük kızlar.
Ben kıpkırmızı ya.
Oh arkada kremli. Zaten görünen 3 metrekare bile yerimiz yok. Her yerimize bakıyoruz. Oh. <laughs> Evet 3 santimetre. 3 metrekare benim odam. <laughs> O da benden daha küçük. Öyle işte diyeceklerimiz bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. İndiğimiz zaman görüşürüz. Bye bye.
Çok
Tamam onu sen.
2 saattir yan yap diyoruz ya.
Ya bütün vloglar böyle geçiyor. Yan yap, yan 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 yan.
Oha çok güzelsiniz lan. Dur baksana bir sırada.
İki işte izliyormuş çünkü.
Nesin teyze demiş ki 2x'de izledim videosu süperdi. Bir daha hep yapın, hep 5x'de izleyin dedi.
1x'te çok sıkıcı ama 2x'te süper iyi.
Diyor ki aşırı komik oluyor. Zaten dediklerinizi anlamıyorum, bari hızlı konuşunca hiç anlamıyorum, daha güzel oluyor.
Evet, annem de video boyunca her şeye güldü. En son videoda ne anlattığını sordum, hiçbir şey anlamamış. Böyle komik olduğumu sanmış.
Bir şey diyeceğim.
Hep duvarlara kadar yüzmek istiyorum.
Ben de hiç bizim ne yaptığımız konusunda hiçbir şey anlamıyorum genelde. Sadece gülüyorum.
Oha mal mısın?
Ya mal mısın ya?
Ha, akışta da anlamıyormuş genel.
Akışta da anlamıyorum genelde.
Ne yapamıyorum?
Ben de anlamıyorum.
Kafam çok hızlı çalışıyor.
Ve şimdi size Kübra'yı öldürme nedenimi anlatacağım. Kübra'ya dedim ki Ilıca'ya gitmeyelim. Ilıca'da ben sizin boğulmanızdan korkuyorum. Çünkü hep Kübra derine gitmek istiyor. Sonra Kübra dedi ki hayır asla yüzmeyeceğim oraya kadar dedi. <laughs> Sonra Ilıca'ya geldiğimiz zaman en uzaktaki sarı dubaya yüzeceğim. Bütün jet skilerin altından gideceğim dedi.
Buradan yüzerek Paşa Limanı'na kadar yüzeceğim gideceğim falan.
Evet, oraya çok gitmek istiyorum. Bir de
Nesin teyzeye mesaj.
Kızını bir daha asla denize gönderme.
Kızım bir daha asla bizim yanımıza gönderme.
Ben olmadan. Ben onu durduruyorum.
<laughs> Gideceğim ki.
Kız boğulursa kurtaran kimse
Şurada.
Ve beni 80 kere boğmaya çalıştı.
yok.
Ve nefret ediyorum kafamı suyun içine girmesinden.
Ne?
Kübra'yı da ben denize boğacaktım ve kızınız ölecekti.
Nesrin buraları 3x'te izle. Hiçbir şey anlamam.
Of, bu kızlar da konuşuyor diyecek.
Biz böyle sürekli kızlar öldürmek istiyoruz. Aa, çok komikler.
Nurser teyzeye de selam verin, anneme de selam verin.
Bakın.
Anneler sizi çok seviyor. Bütün anneleri çok seviyoruz.
Emine Borazan izleyecek mi?
Ya özür dilerim.
İzleyecekse ona da çok selam.
Annem hiç izlemedi hiçbir şeyimizi.
İzlemezse bir izlese bir daha seni asla yanımıza yollamaz.
Emine Boraz'ın asıl 10x'te izle.
Anneme tabii ki de izletmiyorum çünkü hep benim kıvırdığım şeyleri
Hep twerk atıyor.
Hiç kıvırmadığım bir an yoktu ki.
koyuyorsunuz abi.
Ama ne yapayım o zaman beni çekme.
Hepsi daha kıvırıyordu. O yüzden çok zorlandım video yaparken. Hep sansürlemek zorunda kaldım.
Hiç sansürlemeye çalışmıyoruz.
Bu sansürlenmiş haliydi.
<laughs> Devamında zaten video yok başka. Tam bu kadar.
Tamam yeter, kapat artık hepsi.
Aynı anda iki iş yapamıyorum.
Bana nasıl gelecek? Bana da ver.
Evet Zeynep versin. Doğru. Al aşkım. Al.
Aa, Tutku reklamı.
Yasaklanan.
Aa, ben hiç yasaklamazdım.
Ya biz de yiyelim ya. Öf.
Ben de istiyorum be.
<laughs> Tutku isteme hareketi mi bu? <laughs> Tutku ver. İşaret dilinde tutku ver demek.
Hepsi ağzıma düştü. Çok mutlu olurum.
E neden bundan 15 adet almadınız, sadece bir tane aldınız?
Ne bileyim ben de.
Neredesin burada? <laughs> Şimdi bak.
Bugün de yemezsin.
Ha, burnu çok büyük.
Zeynep bir tane kalmış.
Tam ye sen.
Lütfen.
Ye.
Sen ısırabilirsin.
İstemiyorum, istemiyorum. Ben şimdi bütün cipsleri yiyeceğim. <laughs> Aç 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 aç. Aç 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 aç. Aç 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 aç.
Tamam bir dakika sabret abi. Tamam bu hayvancağız doyacak. Al bismillah. Beni beklediğini bilmiyordum.
Of, güneşleniyoruz.
Güneşleniyor.
Herkes güneşlendiği bölgeyi göstereceğim herkese. <laughs> Seda'nın çenesi, Kübra'nın burası. Hilal'in de birazcık bir yerleri var.
Diğerleri.
Oh Zeynep çalışmayı çok seviyor. Yap yandım.
She was a fairy.
Çok mutluyuz ve çok güzeliz.
Arkadaşlar Kübra hayatında ilk defa erken hazırlandığı için sıkıntıdan öldüğünü falan söylüyor. Ben de empati kurması için biraz onunla konuştum ama hiç empati kurmadı ve <laughs> mutsuz bir insan.
Onunla konuştum.
Sıkılmaktan ölüyor. Ona öğretmeye çalıştım insanlığı ama öğrenmek istemedi.
Hiç insanlık sevmiyor. Ya çok güzel oldu.
Teşekkür ederim.
Ben çok güzel. Herkese Hilal bu makyajı öğretti ama gözükmüyor. Çok güzel olacağız.
Ya makyaj öğrettim hiçbir şey yaramadı.
Çok güzel olduk. Şimdi anne gidiyoruz ama zaten bir Sevda Mal çok güzel ama çok mutsuz.
Kanka kaşım düştü.
Güzel ama mutsuzu seçti.
Güzel ama mutsuz. Neyse ki hiç böyle bir yok. Güzel olmak daha önemli.
Makyajım o kadar abartı ki uçmuyor, uçmasını bekliyorum. <gasps> Dünyanın en iyi şeyini giymişsin.
Evet.
Aa, iyi ki de bunu almışsın.
Hadi gidelim.
Çok güzel bir şey.
Kanka bunu niye hiçbir zaman çıkarmadın?
Salak işte çok güzel.
Çok güzel olmayı çok seviyoruz.
Ben çok çok güzel olmayı seviyorum.
Botoks ruju oldum.
Ya sus be.
Of Allah konuşuyor.
Ya Sevda da mutsuz olmak için sebep arıyor. Of dudaklarım çok güzel, çok mutsuzum.
Gerçekten Sueda.
<laughs> Of çok güzelim, lanet olsun. <laughs> Gerçekten. Ya bu cin burada ne yapıyor bu salak kız? I am fucking crazy but I'm free.
Yapayalım. Mutlu ama yalnızı seçti.
Of.
<laughs> Aptal.
Oh Kübra bana düşün. Beta. Arkadaşlar hayatımızda ilk defa polis çevirmesine girdim. Hilal polise ezdi ve polis lütfen yavaşla bana çarpma dedi.
Polis benden çok korkuyor.
Instagram'ı almak için.
Hepimizin TC'sini aldılar.
Evet.
Herkesin TC'sini
Çok güzeliz. Gel bize aç.
Ama ben sola geçmek istiyorum.
Hilal bokunu çıkarma.
Yapıyorum şu anda.
Hayır, onu yapmak istemiyor musun? Herkese merhaba.
Hilal konuşun bari yani.
Ne konuşacağız ya?
Ya ben sadece güzel olmak istiyorum. Just be there and be pretty.
Evet, sürekli böyle pozlar yapıp dolaşıyoruz.
Sit there and be pretty. Falan.
Güzel değil, komik olman gerekiyor bu vlog için çünkü güzel bir hiçbir önemi yok. Sadece komik ol.
Komik olamam böyle. Kamerayı açınca komik değil benim böyle down.
İstemiyorum sadece. Oha burası çok güzel. Buraya da oturabiliriz.
Pano.
Ya dur hemen oturmayacağız ya, gidip gezelim.
Buraya beğendim. Aa kulaklarımı elleme aptal.
Burası da güzelmiş Muko. Muko.
Muko.
Kulak ellemeye bayılırım.
Muko. Ben buraya hayatımda hiç oturmadım valla. Ben Marina'yı çok seviyorum.
Ya o bir kere bizim bir kere first date yapmış ol.
Aa <laughs> bırak.
Aynen vallahi hemen.
Çok seviyorum. Bırak kulaklarımı. Sana herkes duydu.
Muka.
Kulaklarımı bırakmadı.
Mako.
Ya susun, konuşamıyorum.
Gidelim kulaklarını elliyorum diye bağırıp duruyor.
Neden kamerayı ters?
Ellemeyi çok seviyorum.
Muka. Niye konuşamıyorum? Ve bu kamera ters duruyor. Muka diye bir yer vardı, çok güzeldi ama içeride.
Salak.
Ya konuşamıyorum.
Öyle bir kere ters başlattıysan ters devam et. Sonra ben onu ne yapacağım?
Kanka Zeynep. Ay ben ne alayım?
Kes. Ondan sonra Muka'nın sandalyeleri yoktu ve salıncaktı kanka sandalyeleri.
Zeynep bana meme yapıp geliyor.
Ve yere yapışacaktık.
Ne yapıyor?
Çekil.
Ya Seda. Köy annem çünkü.
Ay bir şey diyeyim mi? Ben buraya geldiğim için çok mutlu oldum. Ve Zeynep'in en sevdiği şeyleri gördüm.
Hilal'in anneannesi bunları besleyecekmiş.
Kanka ben bunları yaparım asıl. En sevdiğim şey.
Ya bunlar kötü yapmış, senden güzel yapar.
Bu hayatta en sevdiğim şey sulu boya. Sulu boyayı çok seviyorum.
Anlat.
Samsun Ladik Aktaş Köyü, Cilli Yol. Ve biz buradan böyle koşarak geçmiştik.
Evet, burada köylü Kübra burada. Önceki videoya bakarsınız Kübra burada köylü vs İstanbul'u diye koşu yapmışlar Hilal'le.
Evet. Kübra'nın altında şal var. Üstünde kırmızı bir şey ve kafasında böyle örtü var. Biz çok güzel giymiştik. Ben leopar giymiştim. O şekildeydi.
Çok güzel bir gündü.
Kriminal bir olay konuşuluyordu.
Arkadaşlar o videomuzu da izlemeyi unutmayın.
Evet. Linkini şuraya koyuyoruz.
Linki aşağı. Aynen öyle.
Bir kere daha poz vermeyeceksen. Oğlum ver şunu, arkadaşın mı yok?
Benim. Benim.
Kanka ikiniz aynı. Tuzu açmaya çalışıyor. Oh, suyadan mısır hobada hobada yiyor.
Arkadaş yok burada.
Açtım bir sürü.
Arkadaşlar burası çok güzel. Ben burada fotoğraf poz çekilmek istiyorum şurada.
O kadar sulu ki ağzıma böyle suyu akıtıyormuş gibi. Yaşam.
Ama görüyor herkes.
Bunların canı çekiyor.
Zevin call me. Poz geldi, poz çıktı, poz. Poz çıktı, poz, poz, poz çıktı, poz.
Şimdi anlatıyorum.
Hayır, hiç dokunma.
Yeni bir teknoloji keşfettik. Buradaki tuş bak.
Ya böyle engelli anlattığı gibi anlatman çok
Şu tuş basınca renk değişiyor.
Bak bunu yap.
Bakın kapanıyor.
Aha.
Bastım. Şimdi sarıdayız, tamam mı?
Hı hı. Hı.
Böyle hiç elimi çekmeden bastığımda bakıyorsunuz bak ışığı azalıyor.
Of ya, benimkinin tadı çok çirkin kesin. Kötü mü?
Azalıyor.
Kötü mü?
Ne? Hayır, çok güzel.
Azalıyor.
Ne yapacağım?
Bırakıp yapman lazım.
Bıraktım. Şimdi bir daha basıyorum.
Paranızı bekliyorum ya.
Bak bu sefer de artıyor.
Kübra'nın bunu anlaması 25 dakikasını aldı.
Umarım çok lezzetlidir.
Hayır, 89 dakika sürdü.
Neredeyse.
Yan masaya diyebilir miyim lütfen? Yan masaya diyeceğim ki I'm sorry, where are you from guys diyeceğim.
Nasıl ben hiç bitkiye çalışmadım. Sen en çok çalıştın genetik miydi? Genetik anatomiden falan daha fazla çalıştın.
Onlar diyecek where are you guys from diyeceğim. Onlar diyecekler ki oh, we're from Spain.
Ya ne diyorsun be?
Ben diyeceğim ki oh my god, did you come from Spain diyeceğim.
Ya burada İspanyol pratiğini yapmak güzel.
Onlar diyecekler ki no, we live our whole lives here diyecekler. Ben diyorum ki oh my god, then why don't you speak Turkish? Are you stupid diyeceğim. Onlar diyecekler ki sen Almanya'ya gittiğinde Türkçe mi konuşacaksın, Almanca mı konuşacaksın? Ben dedim ki of course Türkçe. Onlar diyecekler ki biz de o yüzden zaten Spanish konuşuyoruz.
Yalnız araba.
İşte o zaman yolumuza gireceğiz.
Çok yavaşla artık. Yavaş yavaşla.
Kanka çok korkuyorum. Çekme! <laughs> Çok korkuyorum. İnşallah artık yolumuza girebiliriz.
Kanka bir şey soracağım.
U dönüş.
Kanka bir HGS'den daha mı geçeceğiz?
U dönüşü ne demek, soldan mı?
Evet, soldan U dönüşü yapacaksın. Bak tabelalara.
HGS'den geçeceğim.
Ya ama Artık bak buradan da bize U dönüşü yaptırmazsa bu.
Kanka polise sorayım mı?
Sor. Polis var mı burada?
Var, çok kork. Bize gelmemizi istiyor zaten.
Sor kanka, video içerik çıkar.
Bu saatte ne sikim yapıyorsunuz acaba diyecek, kaybolduk.
Sor abi, bizi döndür artık buradan.
Sor.
Biz yolumuzu kaybettik.
Ben video çekiyorum.
Bulamıyoruz da ya.
Sus bir ağlıyorum zaten. Kolay gelsin.
İyi yolculuk. İyi yolculuk.
Teşekkürler. Bir şey sorabilir miyim? Biz kaybolduk da.
U dönüşü gösteriyor ama burada U dönüşü yok mu?
Çeşme'ye geri gitmeye çalışıyoruz.
Çeşme'ye geri gitmeye çalışıyoruz.
Evet.
İleride göbek var.
Evet.
Göbekten U çekip bu gişelerden tekrardan gidebilirsiniz.
Tamam.
Eğer Çeşme'ye gidecekseniz Çeşme'nin eski yolu da var.
Tamam, teşekkür ederim. Yok, Reisdere'ye gideceğiz Toki'ye.
Yok yok, hiç eski yol kullanmıyorum.
İleriden otobandan çıktınız çünkü ileriden U dönüşü yapabilirsiniz. Tekrardan bu yola girersiniz.
Tamam, çok teşekkürler.
Tamam, sağ olun.
Kolay gelsin.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Çok iyi içerik çıktı ama çok iyi. Ay burayı kısım, küfürün kısım.
Kanka ileride U dönüşü dediği yer.
<laughs> Başardık.
Belki de başarmamışızdır. Yine aynı şekilde sersere gidebilirim.
Başardık.
Arkadaşlar Hilal polise dedi ki yakalanmaktan çok korkuyorum.
Ve polise gülme krize girdim diyemedim.
Polis.
Neyden korkuyorsun, aranıyor mu dedi.
Kanka taksi şoförünün terörist muamelesine benzedi şu an.
Çok rahatsız oluyorum kendimden.
Şey ben teröristim de.
Reisdere nerede? Git.
Kavşaktan tam karşıya gireceksin.
Kanka Allah Muhammed aşkına biri eliyle şöyle amına koyayım aşkına ne olur.
Sus! Çekme! Kavşaktan şuraya girecek bak.
Yavşaktan.
Şura nere? Görme, arkaya bakıyorum.
Tam karşıya.
Abi abim bu videoyu izler sinir krizi geçirir bu
Sağ mı?
Sen düz düz sağ değil.
arada.
Sağdaki iki yola girmiyorsun. Üç.
Bu kız neler atlattı. <laughs> Hem de bu sandaletle.
Tabii. Anladım.
Terlikle sür.
<laughs>
Hem de hiç tecrübe olmamana rağmen 60 yıllık şoför oldum yani.
Kanka çok terliyim, görüyor musun?
Çok seviyorum terlerini.
Gazi oldu.
Bacaklarım böyleydi. Polis beni durdurdu, ben böyle
Ay benim bacaklarım böyleydi sabahtan beri böyle.
Kanka polise yakalanmaktan korkuyorum demek ne demek?
Kanka yakalanmaktan korkmuyordum. Çok gülüyordum. Polis ay çok komiksiniz diyemeyeceğim için ben çok korkuyorum dedim. Ama böyle
Peki sabahtan beri U dönüş yap.
Of arkadaşlar, bütün çamaşırları yine yanlışlıkla yere düşürdüm şimdi. Gidip onları toplayacağım ve bulmaya çalışacağım. Çok riskli ve çok zor olacak. Geri gidiyormuş.
Evet.
Galatasaray'ın kalecisi insanoğlu işte. Diye tweet atmış.
Kanka Fenerbahçeliler onu kabul etmeyecek ki zaten.
Nere? Etmeyecek.
Ağzını sıçacaklar.
Neden böyle bir şey yapmış o?
Denize bakın. Bakın ne kadar sarı, çok güzel.
Disco Search.
Gülüyorum ona.
Dede kombi. Vallahi asla çekmeyeceğim.
Donumu
Bunlara çay iç desin içmez, yemek ye desin yemez, mangal yakıveren desin yemez. Ne yiyorsun oğlum sen? Ha? Eşeğin sikini mi yiyorsun?
ya.
Vallahi çok özlendi hocam. Yalan mı söyleyelim diyor Melike. Ne özlüyorsun be? Sana bir şey özle mi dedik?
Kapanacak mı? Telefonunu unutma. Aa, çok iyi.
Kanka orası hala bana duba girebilir gibi geliyor ama giremez.
Ya girmiyor Kübra.
Hayır girmez, yeter, Dubai yanımıza alırız.
Kanka başka bir şey yok değil mi? Görmüyorum selam mı?
Tamam, kapat.
Yok.
Niye telefonunu açmıyor?
Ne isteyecektin?
İğne. Aa süpersin.
Gözüm yanıyor.
Yolla, bir taksi yolla, gönlüm eğlensin, gezip yollarda. Herkes bir taksi bekler.